Merhaba arkadaşlar, yine ben. Bugün videoya başlamadan önce bir şeyler söylemek istiyorum. Benim videolarımı yani emek hırsızlığı yapıp ve benim çarımı kendisiymiş gibi kullanan bazı kullanıcılar var da öyle bir olay yok yani, benim çarımın alım satım durumu yok. Onu bildirmek istedim. Bugün bu haritaları göstereceğim. İlk önce şundan başlayalım. Ben önceden hazırlamıştım kodu. Şimdi uzun bir zemin yaratıyoruz. Yani top zemin buna değdiği anda bu yok olacak. Kalaslar da bu zemini yukarı kaldıracak. Gösterelim. Yani top buna değdiği anda bu biraz kaydığı için, yani uzun olduğu için yok olacak. Ekran dışına çıktığı için. Yok olduğu için de bunlar da yukarı kalkacak. Olay bu. İlk önce bir buton görevi gören bir zemin yapıyoruz. Ağırlığını 5 yapıyoruz. Sabit açısını 1 yapıyoruz. Çizgisel düşüş 30 olacak. Altına top ve herhangi bir zemin olabilir. Koyuyorsunuz yani buna değeceği için. Bu buna değdiği için bu biraz kayacak bu tarafa doğru. Kayar kaymaz da yok olacağı için bunlar engel kalkacak. Bunlar da bunu yukarı doğru kaldıracak. Evet, değdiği anda gidiyor ve bunlar yukarı kalkıyor. Böyle bir mekanizma yani kolay. Şimdi diğer haritamıza bakalım. Bu haritanın birden fazla yapımı var. Ben birkaç tanesini göstereceğim şimdi. Şimdi bu haritayı yani bilmeyen yoktur sanırım. Bu zeminler gidiyor, yerine başka bir zeminler çıkıyor. Şimdi ben birkaç tanesini göstereyim size. Ayarlıyoruz zeminlerimizi. Ya, hayal gücünüze bağlı. Ben örnek olarak şöyle bir şeyler yapayım. Bunların ikisini birbiriyle bağlıyorsunuz. Ya, unutmayın bunu, sakın bağlamayı unutmayın. Yoksa biri farklı oynar, biri farklı oynar. Bunları sabit açısını bir yapın. Yani hepsinin. Bu zemin de öyle. Sadece sabit açısını bir yapın. Sabitlemeye gelince yeşil çiviyle bunları sabitliyoruz. Kırmızı çiviyle de buzu sabitliyoruz. Eğer ekleyeceksek daha da uzatalım. Tam ortasından sabitleyelim. Bunun birkaç farklı yol olduğu için onu da göstereceğim birazdan. Şimdi bunun altına bir zemin daha oluşturalım.
Aynı şekilde bunları da sabitleyeceğiz. Ama bundan önce balon koyalım, yukarı kaldırsın zeminlerimizi. Tabi bu balonları üstten de bağlayabiliriz, onu da gösteririm. Yeşil çiviyle sabitleyelim. Aynı şekilde herhangi bir zeminle birbirine sabitleyelim. Şimdi herhangi bir nokta oluşturalım. Bu zeminimiz buna değdiği zaman yok olacak. Alttaki zeminler üste çıkacaktır. Geçersiz sürtünme yapalım. Çizgisel düşüş size ait. Şöyle bir şey yapalım. Buna değecek. Alttan zeminler çıkacak. Şimdi bir de değişik yolda yukarıdan yapalım, yani mekanizmamız gözükmesin isterseniz. Ama çok dikkat edin, birbirine sabitlerken çiviler birbirine geçmesin. Haritanız çok karışır o zaman. Mesela şöyle bir şey yapalım, birbirine girmesin çiviler. Şöyle bir 1000 uzunluğunda bir yapalım. Sadece hareketli zemin yapıp sabit açısını 1 yapıyoruz. 90 derece çevirin. Balonlarla sabit olduğu için aşağı düşmeyecektir. Aynısından bir tane daha yukarına koyun. Bunu da kırmızı çiviyle sabitleyin ama alttakini ellemeyin. Dikkatli olun. Çiviler birbirine değmesin. Onu da tekrar tekrar söyleyeyim, yoksa haritanızda kötü şeyler olur. Bakın 90 derece çevrili oluyor bu. Çevirmeden önce açılarını değiştir mesela. Bunu 1000 yapın. Bunu 10 yapın. Ya 0 derecede kalsın. Çiviler birbirine karışmasın, şöyle uzatalım. Bir de bunun uzun halini yapalım. Bunu da bağlayalım bir çiviyle. 90 derece çevirelim. İstediğimiz zaman bu zemine buna değsin. Şimdi zeminimiz sağa sola kaymasın diye bunların etrafını bağlayabiliriz. Tabi bunu görünmez zeminlerde de yapabiliriz. Şöyle. Evet, değdiği anda bunlar çıkacak yukarıya. Şöyle yukarıya yapalım. Değdiği anda girecek. Yani şu anda sizin hayal gücünüze bağlı bir şey. Tabi bunun değmesini geciktirebilirsiniz mesela. Çizgisel düşüşü değiştirin. 20 yapın mesela. Fareler üstünden bir geçebilir. Geçtikten sonra döner. Yani sizin hayal gücünüze bağlı.
Çok da fazla olmasın, video uzamasın. Evet, bu gidecek. Bu zeminde buna değdiği zaman böyle yukarı çıkacak. Tabi buna da bir sınır ekleyebilirsiniz. Mesela bu kadar çıksın. Aynı şekilde balonları yukarıya da bağlayabilirsiniz. Evet, sizin hayal gücünüze kalmış. Ha, tekrar hatırlatayım. Benim çarımın alım satım veya alınma durumu yok. Yani kendim kullanıyorum. Emek hırsızlığı yapanlar var. Neyse, iyi günler.